Arkadaşlar, bugün aslında Brookhaven itfaiye alanında gizli yer olduğunu biliyor muydunuz? Ama bu gizli yeri göstermeden önce kanalıma like atarsınız beni çok mutlu edersiniz. O zaman ilk önce yapmamız gerekenlere geçelim.
Göçler mi Acaba sorabilirler bilmiyorum.
İlk önce merdiveni şöyle karakterimizin zıplayabileceği ortama getiriyoruz.
Ha.
Sonra buradan kullanmadığımız bir yastığı koyuyoruz. Şimdi ay bir dakika, içeri giremedik.
Ha,
Şimdi ilk önce böyle az önce dediğim gibi yastığı koyuyoruz.
Hı.
Aman bu da ne? Ya arkadaşlar, abone olmadığınız için dik koyamıyorum.
Ne demek acaba anlamadım.
Lütfen abone olun. 3, 2, 1.
Ha, kendisine bir şey danışman gibi bir şey tuttu.
Bakalım, şimdi deniyorum. Aa, olmadı. Bir tane de like atmayı deneyeyim.
Onun dediklerini yaptı, onun üzerine yürüdü.
Tamam, şimdi deniyorum.
Hı.
Bakalım. Olmadı. Son bir kere de en sevdiğiniz meyve yazın. İşte geldi. Böylece bu yoldan şu yerlere girmeden arkadaşlarınızla saklambaç oynarken buraya saklanabilirsiniz. Bu sayede saklambaç oynarken sizi asla bulamaz.
Hmm.
Bir sonraki başka gizemli yerleri için kanalıma like attığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki şey ne zaman peki? Dur.